Hoppa! <laughs> Şurasını da boyadık mı? Tamamdır. Ya şehrin en havalı kaykayı oldu.
Zaten eskiden de öyle değil miydi?
Ha? Tabii canım, şimdi daha da havalı oldu işte. Hayırdır, ödev yapıyordun sen?
Beraber yapalım diye geldim.
Ya kusura bakma ama hiç zamanım yok. Boyası kuruyunca kaykayı deneyeceğim.
Yine eksi alacaksın.
Ya bir sürü eksim var zaten. Bir eksiden daha zarar gelmez.
18, 19, 20. Bir kişi eksik. Kim ödevini teslim etmedi? Dur tahmin edeyim. Zeytin?
Hı? Evet, galiba yapamadım ödevi.
Tamam, sorun değil.
Ha?
Yarının ödeviyle birlikte getirirsin.
Nasıl yani? Eksi vermiyor musunuz?
Hayır, artık eksi vermeyeceğim. Yarın iki ödevi de bekliyorum.
Aa! Hoppa!
Ödevleri yaptın mı?
Maalesef yine zamanım yok. Biliyorsun işte kaykay işleri.
Ama öğretmen yarın seni görür görmez isteyecek.
Ha? Görmese istemeyecek o zaman.
Yani?
<laughs> Bana bırak. Getirdin mi?
Evet, al.
Yine bir kişinin ödevi eksik. Ve kim o? Bakıyoruz. Zeytin. Aa, nerede bu çocuk?
Hı.
Görünmez mi oldu yoksa?
Ha? Nasıl anladı? Nasıl anladı görünmez olduğumu?
Bugünün ödevini de ekliyoruz.
Aa!
Yarın 3 ödev getiriyor Zeytin Bey.
Aa! Ya of, illa bana hasta numarası yaptıracaklar ha.
Zeytin.
<laughs>
Daha kalkmadın mı?
Ne kalkması? Çok hastayım anne.
Canım, üşütmüşsün herhalde.
Kalkayım ama ya okula gitmem lazım.
Emin misin? Bence bugün okula gitme. Dinlen ki çabuk iyileşesin.
Anne gitmeyi çok istiyorum ama <coughs> sen de haklısın tabii. Galiba dinlensem daha iyi olacak. Ay. Ve son anda yine Zeytin birinciliği kazanır.
Zeytin. Bak Zeytin, öğretmenin seni ziyarete gelmiş.
Demek çok hastasın. Aman da aman, kıyamam sana. Geçmiş olsun. İlaçlarını falan aksatma, tamam mı? Bu da bugünün ödevi. Yarın bekliyorum.
Ne? Ama ben hastayım.
Hoşça kal.
Hı.
Öğretmeni kandırdım sandın, sen kendini kandırdın, kurnazlık yok.
Hasta rolü yaptın. Üşendin, ödevini yapmadın. Birikti görevlerin, artık çok geçti. Artık kaçamazsın. Ödevler beklesin ödevler. Oyunlar oynamak çok güzel. Ödevler beklesin ödevler. Oyunlar oynamak çok güzel. Bir değil, iki değil, üç, dört değil. Erteledin ödevini, hep oyunu seçtin. Şimdi yakalandın.
Ah.
Zeytin, aslında bu seferki ödevler senin kolaylıkla yapabileceğin şeyler.
Bu ödevlerden kurtulmanın mutlaka bir yolu olmalı. Ha, buldum. Yardımına ihtiyacım var Akön.
Ne?
Şimdi de ödev gelsin görelim.
Zeytin!
Ha?
Heh.
Ha? Hı?
Korku seansın bittiyse bu da bugünün ödevi.
Aa!
Görüşürüz.
Hı. Ya aman ya.
Huu Zeytin, ne yapıyorsun?
Ya baksana bir ödev daha geldi. Ben nasıl yapacağım bu kadar ödevi?
Aa, bu ödevleri sen yapamıyorsan ben nasıl yapayım?
Ha? Ne alakası var?
Baksana.
E bu kaykay. Kaykaydan ödev mi olur Limon?
Sadece bu ödev değil ki. Bu ayın bütün ödevleri kaykayla ilgili.
Ne? Niye daha önce söylemedin? Tarih ödevi. İlk kaykay ne zaman yapılmıştır? 1943. Ha, yok, 44. Araştırmam gerekiyor. Bir kaykaycı A noktasından B noktasına 30 dakikada varıyorsa o zaman onu tabii ona bölünce... Evet. Fizik ödevi de tamam. <laughs> Muhteşem ilhamı seziyorum. Şiirlerim var derinde. Durak durak geziyorum. Kaykayımın üzerinde. <laughs> Bu ödevler bayağı zevkliymiş ya.
Aferin Zeytin. Hepsini bir günde nasıl yaptın merak ettim doğrusu.
Ödev dediğiniz nedir öğretmenim? Alt tarafı birkaç soru işte.
Bugünkü ödeviniz de yine kaykayla ilgili. Ama Zeytin, seni epey yorduk. Bu ödevi yapmana gerek yok.
Ya olur mu öyle şey? Ben de yapacağım. Ya ödev benim işim.